Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ya şu dijital çağın bitmek bilmeyen akışında hani şöyle bir durup bir şeyler okumak, bu ne anlama geliyor artık? İşte bugünkü analizimizde gelin tam da bu sorunun peşine birlikte düşelim.
Şöyle bir düşünelim. Gözümüzün önünden neler akıp gidiyor her gün? Her şey o kadar hızlı ki, değil mi? Mesela güne bir başlıyoruz ve hop karşımızda on beş saniyelik videolar. Hemen ardından daha içeriğine bile göz ucuyla bakmadan anında kaydırdığımız o başlıklar. Bir sonraki, bir sonraki daha, o parmak var ya hiç durmuyor resmen.
Ve tabii ki o tek bir kareye sığdırılmış hikayeler, bütün duygular, bütün anlatılar hepsi tek bir resimde. Yani anlayacağınız her şeyi ama her şeyi anında tüketelim diye tasarlanmış bir dünyanın tam ortasındayız.
Peki, bütün bu hengamenin, bu akışın tam ortasında durup bir kitaba zaman ayırmak sizce de bir zaman kaybı mı? Yoksa, yoksa aslında çok daha fazlası mı? Gelin bu sorunun cevabını beraber arayalım. Evet, ilk durağımız hızlı tüketim çağı. Biliyorsunuz bu sadece hızlı yaşamaktan ibaret bir şey değil. Hayır, bu anlamın yavaş yavaş gölgede kaldığı bir dönem aslında. Şu söze bir bakın. Neredeyse bir asır önce söylenmiş ama sanki tam da bugün için yazılmış, değil mi? Düşünür Paul Valéry ne diyor? Modern insan kısaltılamayacak şeyler üzerinde çaba sarf etmiyor artık. Yani işin özeti şu, bir kitabın özeti kitabın kendisinden daha kıymetli hale geliyor bizim için.
İşte tam da bu noktada okumak dediğimiz şey basit bir eylem olmaktan çıkıyor ve adeta bir direnişe dönüşüyor. Evet, yanlış duymadınız, bir direniş. Zihnimizi sürekli bombalayan bu hıza karşı bilinçli ve sessiz bir duruş.
Şimdi bu iki taraf aslında hepimizin zihninde her gün yaşanan bir savaşı gösteriyor. Bakın, sol taraf beynimize anlık mutluluklar pompalayan, kolay ve hızlı ödüller sunan o bildiğimiz dünya. Sağ tarafsa işte orası biraz daha farklı. Çaba istiyor, sabır istiyor ve derin bir anlam arayışı gerektiriyor. Seçim de tamamen bizim. Hani hepimiz diyoruz ya, ya okumaya hiç vaktim yok diye. Aslında bu belki de sadece bir bahanedir. Çünkü asıl mesele zaman değil, çaba. Anlam arayışı, o kolay yoldan farklı olarak bizden zihinsel bir yatırım bekliyor. İşte bütün olay bu.
Peki tamam, bu zihinsel çaba dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? İşte şimdi bunu keşfedeceğiz. Konumuz anlamı kazmak. Aynen öyle, çünkü anlam öyle yüzeyde bulacağınız bir şey değil. O, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine gibi adeta.
Çünkü bakın, anlam raftan alıp tükettiğimiz hazır bir ürün değil, tam tersi, okurun metinle adeta güreşerek, onu sorgulayarak, kendi hayat tecrübeleriyle harmanlayarak bizzat ürettiği bir şey. İşte bu benzetmeye bayılıyorum. Okur bir arkeolog gibidir. Ne yapar bir arkeolog? Sadece yüzeydeki toprağa bakmaz, değil mi? Altındaki katmanları kazar. İşte okur da kelimelerin altındaki anlam katmanlarını, metnin ardındaki kültürel izleri arar. Ve bu, inanın bana, dijital çağın o devasa yanlış bilgi havuzuna karşı müthiş bir zihinsel direniştir.
Şimdi gelin odağımızı metinden alıp denklemdeki asıl kahramana, yani okura çevirelim. Konumuz okurun yaratıcı gücü. Neden mi? Çünkü bir metin okur olmadan sadece anlamsız bir harf yığınından ibarettir. Ünlü eleştirmen Roland Barthes'ın da dediği gibi okur metnin karşısında öylece oturan pasif bir alıcı falan değildir. Tam tersi, metni adeta yeniden yaratan, ona kendi yorumuyla can veren bir sanatçıdır aslında. Bu da bizi çok ama çok önemli bir gerçeğe getiriyor. İyi edebiyat, kullanıcı dostu olmak için tasarlanmamıştır. Hatta tam tersi, bazı zor metinler sizi özellikle yavaşlatmak, dikkatinizi sonuna kadar talep etmek için kasten böyle inatçı bir yapıya sahiptir. Ne kadar ilginç değil mi?
Peki, bütün bu çabaya değer mi? Cevap kesinlikle evet. Çünkü bu direniş bizi o sosyal medya algoritmalarının yankı odalarından çekip çıkarır, bize düşünsel özgürlüğümüzü geri verir. Ama hepsi bu da değil. Başkalarının dünyasını anlama, onlarla empati kurma yeteneğimizi, yani bizi biz yapan en temel özelliği güçlendirir.
Şimdi bütün bu anlattıklarım kulağa böyle büyük büyük felsefeler gibi gelmiş olabilir ama aslında her şey o kadar basit bir adımla başlıyor ki nedir o? Kısacık bir mola.
Evet, evet yanlış duymadınız. Sadece on dakika. Hani az önce bahsettiğimiz o büyük felsefi direniş var ya, işte o günde sadece on küçücük dakikalık bir molayla başlayabilir.
Peki ama nasıl? Çok basit. İşte size dört adım. bir. Şu dijital gürültüyü bir kesin. Kapatın o bildirimleri. iki. Sadece ama sadece on dakika için kendinizi bir metne bırakın. üç. Okurken acele etmeyin. Durun, düşünün, sorgulayın. Ve son olarak dördüncü adım, derin bir nefes alın ve bu anın tadını çıkarın. Bu, zihninize vereceğiniz en güzel hediye.
Şunu hiç unutmayın. Bu hızlı tüketim kültüründen, bu yüzeysellikten uzaklaşmak için okuduğunuz her bir kelime aslında yaşamı daha anlamlı kılmak adına attığınız dev bir adımdır.
O zaman ben de bu soruyu tam size bırakarak bitiriyorum. Düşünsel özgürlüğünüzü geri kazanmak ve bu direnişe katılmak için bugün, evet tam da bugün ne okumayı düşünüyorsunuz?